Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün çok güzel şöyle düt modeliyle karşınızdayım. Güzel, nazik bir model, kolay bir model, çabuk ilerleyen bir model. Şöyle güzel bir yazmam var. Ana rengi sarı, içinde yaprakları var. Bu şekilde içindeki renklerle yapacağım. Altına şöyle koyu yeşil yapacağım. Şöyle nar çiçeği mavi, bir de sarı yapacağım değerli dostlar. Küçük bir hatırlatma yapayım videoma geçmeden, modelime geçmeden önce lütfen kanalıma gelmişseniz ve abone olmadan geçmeyin lütfen. Modellerimi de merak ediyorsanız da zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım değerli hanımlar, değerli dostlar. Şöyle iplerimi kenara alıyorum ve hemen modelime geçiyorum. Evet hanımlar, şöyle önceden trabzanlarım, zürafalarımı çektim. Hemen İpimi alıyorum ve Bismillah diyerek modelime geçiyorum. Önce alt modelden, çimeninden başlayacağım. Zürafayla başlıyorum. Zürafanın içine girdim. Hemen bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin içine girip şöyle aşağı inip minik bir yaprak yapıyorum. Hemen ipimi aşağı atıp bir zürafa, 2 ve 3. Araya 2 tane zürafa bırakıyorum. Şimdi tekrar zürafaya girip minik bir kirpik yapıyorum. İçine girip tekrar aşağı inip tekrar aşağı iniyorum. Evet hanımlar. Şimdi alt kısmı modelim bu şekilde. Hemen bir tane daha yapıyorum. Tamam, şöyle bir kirpik yaptım. Kirpiğin tepesine düğümümü atıyorum ve tekrar aşağı indim. Şimdi ara modelim bu şekilde olacak. Şimdi araya zürafa yapacağım. 1, 2 3 4 ve 5. Şimdi araya 5 tane zürafa yaptıktan sonra 6. zürafamı yapıyorum. Tekrar 6. zürafaya dönüyorum. Ve aynı şekilde önce minik bir kirpik yapıyorum. Tekrar aşağı iniyorum. Ve tekrar 1 2 ve 3. Hemen zürafaya tekrar geri dönüyorum. Kirpik yapıp tekrar aşağı iniyorum. Evet. Şimdi alt kısım modelim bu şekilde. Modellerimi şu araya yapacağım. Alt kısmı bu şekilde ilerliyorum hanımlar. Şimdi bir iki tane yer daha yapıp şöyle asıl modelle geleceğim. Şimdi buraya ben model anlatımı için 3 tane bıraktım. Siz 5 tane de bırakabilirsiniz ama model yakın olsun diye 3 tane yeterli diye düşünüyorum. Şimdi burada 3 tane daha yapıp tekrar böyle ara model olarak sadece zürafa yapacağım. Modelimi bu zürafanın üzerine kuracağım. Bu şekilde şimdi ilerleyip asıl modelle görüşmek üzere. Evet hanımlar. Ara model olarak şöyle minik yapraklarımı tamamlayacağım. Şimdi buraya da 2-3 gün yerini de yapacağım. Şimdi model anlatımı yaptıktan sonra onu da yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi burada bakın 1, 2, 3. Hemen bu ortadaki zürafa içine şöyle sarı ipimle bakın iki tane bu taraftan bırakıyorum, iki tane bu taraftan bırakıyorum. Bu şekilde şimdi hemen önce ilk zürafama ipimi bağladım. İkinci zürafamı atıyorum. Minik bir yuva yapacağım. Düt modelim hanımlar. Modelin ismi ve evet. Şimdi tekrar ipimi bu tarafa aldım ve önce de ben şöyle bir tane düğüm atıyorum yuvanın içine, sonra kirpiklerimi yapıyorum. Şimdi minik bir kirpik yapıyorum buraya. Hemen kirpiğin içine girdim. Ve şöyle tekrar aşağı indim.
Şimdi ortaya da bir kirpik yapıyorum. Kirpiğin içine giriyorum. Ve şu tepeye bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar kirpiğin içine ve tekrar aşağı iniyorum. Evet. Şimdi ortaya tekrar bir kirpik yapıyorum. Tekrar tepeye gidip düğümümü atıyorum. 1, 2 oldu hanımlar. Şimdi üçüncü. Bakın buraya bir kirpik içine girdim. Tepesine düğümümü attım. Ve hemen aşağı iniyorum. İlk kenardaki kirpiğimi yaptım. Şimdi tekrar bir kirpik yapıyorum. Tepesine düğümümü atıp bu ikinci kirpiğim oluyor tepede. Tekrar aşağı iniyorum. Tekrar bir kirpik yapıyorum. Bu tepeye 3 tane kirpik aynı anda bir yuvaya yapıyorum. Tekrar aşağı indim. Evet. Bakın tepesine 3 tane kirpik yaptım. Şimdi ipimi atıyorum aşağı bu şekilde. Şimdi tekrar buraya bir kirpik yapacağım. Bakın kirpiğin içine giriyorum. Ve tekrar aşağı indim. Şimdi tekrar ipimi bakın alt sıraya atıyorum. Buraya da bir kirpik ve tekrar içine girdim. Aşağı indim ve modelimi tamamladım. Buradaki 4 yaprağımın ilk rengini tamamlamış oldum. Model bu kadar. Ben çok beğendim bir model. Bu da çok güzel. Bir de çabuk ilerleyen bir model oluyor.
Şimdi buraya aynı şekilde 3 tane yaprak, araya 5 tane zürafa, sonra tekrar şu yaprağımdan yapacağım. Bir iki renk daha yapıp tekrar beraber olacağız. Evet hanımlar. Bakın bu şekilde mavi, bir de şu nar çiçeği rengini de yaptım. Araya 3 tane yaprak yaptım. Bakın bu şekilde çok güzel bir model gerçekten. Şöyle yazmalara yakışacak nazik düt yaprağı modeli, 4 modeli diyelim veya siz ne diyorsanız çok güzel bir iğne oyası modeli diyelim. Evet. Bu şekilde güzel mi güzel bir model oldu. Evet hanımlar, değerli dostlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.